Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size Roblox'ta nasıl arkadaş silinir onu öğreteceğim. İlk olarak direkt başlayalım. Çok basit bir şey. Bu tablet üzerinden bu arada, telefon e, değil. Telefonda oluyor mu bilmiyorum ama dene, dene, deneyin. İstediğiniz bir arkadaşınızın üzerine tıklayın. Ben tıkladım. Yüklensin. Tıkladıktan sonra şu üç nokta var. Kıhat değil. Oradan mesajlaşıyorsunuz. Şu üç nokta var. Oraya bir tıklayalım. Tıklıyorsunuz değil mi? Sonra şu unfriend var. Unfriend. Oraya da tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere arkadaşınız siliniyor. Bu kadar da arkadaşlar videomuz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.